Bir anlat sen ne yaptığımızı ben.
Tam olarak şuraya giriş yapıyoruz. Abimin DM'lerini okuyacağız bugün sizlerle.
Peki Sıla bu DM okuma videolarının artık yeter mi be? Ben artık bu gerginliği yaşamak istemiyorum abi.
Gerilecek bir şeyleri mi var?
Şimdi orada yanlış mesaj istekleri olabilir. Haksız mıyım sevgili Burhan?
Ama sonuçta o istek yani sana bağlı bir şey değil.
Tabii ki istek, tabii ki doğru söylüyorsun abicim. Fakat sevgili arkadaşlar yorumlarda günde 256.352 adet abi DM'leri okur musun videosu görüyorum. Bu Sıla'nın kanala çekilmiş son DM okuma videosu. Eğer bu videoya...
Bak şimdi bir şey geliyor.
Sen söyle like'ı.
65 diyorum. <laughs>
Eğer bu videoya 60.000 like gelirse ben de son kez kanalda Sıla'nın DM'lerini okuyorum.
Peki.
Son kez. Anlaştık mı? 60.000 like'a.
Anlaştık.
Sen çok bok yedin, sen çok yanlış yaptın. Biz çok kalabalığız.
Hadi ya.
Evet.
Korkutma beni.
60 değil 120 bin like'a karşılaştık.
Ama isteklerimi sadece. Tamam. Genel yok, birinci yok.
Abi şimdi geçen videoya gönderme yapmanın manası yok, kabul.
Kabul tabii kabul. Deminden beri bende pazarlık yapıyor burada.
Of. Şimdi ha.
Evet, beğendim.
Vallahi iyiydi. İsim neydi?
Ecrin.
Ecrin'cim çok teşekkürler.
Ama bak şimdi ya. Abi seni çok seviyorum. Ama Sıla abla biraz değişik. Senden bir şeyler saklıyor. <laughs> Onun DM'lerini karıştır. Saklamıyorum senden.
Benden bir şey saklıyor mu?
Şu an benim videomdayız. Bu konuyu konuşamayız o kadar. Bitti.
60 bin like gelecek bu videoya. 60 bin like geldiği gibi bu kamera, bu masa, bunlar kurulacak Sıla.
Bitti, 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 bitti. Ahmet abi kuzenimin ablası seninle sevgili olmak istiyor, kabul et. Hayır, kabul edemiyor. Ben?
Kendi ablası, kuzeninin ablası, dadısının.
Evet, kuzeninin ablası.
Ben de kuzenimin abisine ayarlayayım onu söyle.
Ben kabul etmiyorum. Olmaz öyle bir şey. Hayır, olmuyor.
Onu da mı kabul etmiyorsun?
Hayır, yok. Buna da veriyorum. Hayır.
Sen böyle herkese cevap verip duracaksan.
Seni Sıla abladan daha çok seviyoruz. Almanya'dan selamlar. Selamlar.
Ich bin Ahmet.
İhli bedeh diyeceksin.
Ehli bedeşt. Ne, doğru mu?
Ne Sıla Güzel Sanatlar Okulu'nun eseri misin be? Bana da gelmiş oradan bir yerden. Sıla galiba evlatlık. Çünkü sen daha iyi birisin, Sıla da kötü. Şimdi benim ne kötülüğümü gördünüz.
Demek ki senin şey düşünüyor.
Ben ne yaptım?
Demek ki şey düşünüyor.
Hı.
Evlatlık olduğunu düşünüyor ve senin gerçek anne babanın kötü bir insan olduğunu falan düşünüyor. Yani seni de kötü yetiştirmişler.
Kötü yetiştiremezler çünkü senin annenle beni, baban beni büyüttü oluyor o zaman.
Evet, mantıklı. Genlerinde var demek işte demek ki.
Ne olsun? Yapacak bir şey yok.
Ama her şeyi bu kadar olgunlukla karşılayamazsın ya.
Of keşke benim olsan, bu ne yakışıklılık.
Eyvallah.
Sıla'nın yerinde ben olabilirdim. Sıla seni hak etmiyor. Bakın şimdi ben niye abimi hak etmiyorum? <laughs> Bunu anlamıyorum.
Bu arada Sıla beni gerçekten hak etmiyor olabilir Alperen ya.
Ah niye?
Abi ben evde şiddet görüyorum.
Yalan, yalan.
Evde bana kötü davranılıyor.
<laughs>
Yerleştirek misin oraya?
Bu videodan sonra evde put gibi oturacağım.
Zaten problem bu. Evde put gibi oturuyor. Odamdayım, tamam mı?
Sonra
Odamdan çıkıyorum. Gidiyorum bakıyorum dizi izliyor. Sıla abicim kalk TikTok videosu çekelim.
9 ay sonra ilk defa dedi bana bunu.
Ama bak çekelime getiriyor. İşin sonunda getirene kadar bütün hevesimi kaçırıyor.
Pazarlık yapıyorum tabii ki.
Benim odama geliyor bir şey yapmaya. Abicim diyorum Allah'a inancın varsa mutfaktan bir şişe su getirir misin bana da gelirken.
Benim olsan senin prensesin olacağım. Olamayacağım. Teşekkürler.
Sıla gergin. Abi TikTok izliyoruz.
Aa, bizi izliyorlar. Dur bakayım birazcık izleyeyim bir dakika. Aa, bizim şey köy.
Davutlu Köyü videosu.
Sana akrostiş çizeceğim. Hadi. Ah ah hanimiş. Mermer bakışlım. Ender gözlüm.
Dur bir dakika öyle gireceğim.
<laughs> Ah ah hanimiş. Mermer bakışlım. Ender gözlüm. Temiz kalplim. Canım. Ah ah neredeymiş?
Buradayım.
Çok iyi oldu.
Teşekkürler.
Çok iyi oldu. Malatyalı girl, kendine çok iyi bak.
Girls.
Malatya'ya selamlar.
Bebeğim o Sıla denen kızla olduğun sürece seninle asla sevgili olamayacağım. Evet doğru bu.
Sıla'yla olmasam ama bunu yazdıktan sonra Sıla'yla olmasam da olamayacağım. Ne alaka şimdi?
Bu da doğru. O kızı evden at. Niye? At ki bana yer açılsın, sana güveniyorum.
Yeter artık demek ki bundan benim kısmetim demek ki bundan kapalı.
Bak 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 bak.
Şaka şaka abicim, merak etme. En kralı gelse de kraliçeyi gönderemez.
<clears throat> Ahmet abi seni çok seviyorum ama Sıla abla çok süs bebeği.
Süs bebeği seni. Barbie girl.
Bir şey demiyorum gibi geliyor. Dokunsam ağlayacak. Ahmet abi büyüktür Sıla abla. Ahmet abi bak ne yapıyorsun? Bir okuyayım bir dakika.
Dokunuyorum alacağım diye alamıyorum.
Ahmet abi Sıla ablayla yaşamak zor olmuyor mu? Bence onu bir postala.
Aa, inanılmaz zor gerçekten. Onu postalamam.
Kendin biraz hayatını yaşa.
Oh.
Ben sanki abimi eve kilitliyorum arkadaşlar.
Doğru kilitliyor, odamın üstünden kilitliyor.
Hepsi palavra, yalan. Kendi hayatını yaşa, sonra da hayatında birini al. Resmen kısıtlıyor seni. Hayatında biri olsa hemen bağırmaya çağırmaya başlıyor.
Oo. Ha!
Seni hak etmiyor. Nerede gördünüz bağırıp çağırdığımı?
Bu çocuk bizim eve kamera yerleştirmiş, ben söyleyeyim.
Ya abim beni çok kötü yansıtıyor. Ben böyle biri değilim.
Şaka şaka.
Ahmet abi sana üzülüyorum. Şu Sıla ablanın dırdırını çekiyorsun, Allah sabır versin. Ahmet abi gençsin, yakışıklısın, git manita yap, bırak şu Sıla ablayı. Abi bırak beni, tamam mı? Lütfen bırak beni.
Abi ben seni bırakmak istemem. Nereden çıktı böyle bir şey ya?
Herkes bunu yazıyor.
Bir de manita yapacağım, manita yaptım diye bırakacağım. Hele karaktersizliğe.
Sıla'yı neden evlatlık diye sinir ediyorsun? Cevap ver hadi.
Hoşuma gidiyor. Onu sinir etmeyeceğim, kimi sinir edeceğim?
Benim gitmiyor.
Açıklaması bu.
Taş mısın, dolunay mısın?
Dolunay. Dolunay, dolunay, her günüm dolunay. Şaka. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunay. Abi senin için ölürüm. Ama o güzel seksi götün... Ne?
<laughs>
Ben bunu beklemeden okudum. Abi senin için ölürüm. Ama o güzel seksi popon çok güzel abi, seninle evlenmek istiyorum. Abicim al bunu ya, değiştir bunu.
Ahmet abi, Sıla olanla aranızdaki bağlılığa bayılıyorum. Birbirinize verdiğiniz destek çok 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 farklı. İyi ki sizi tanımışım, tanımışız.
Senkronize öpücük. Her kardeş yapamaz.
Evet öyle oldu.
Devam.
Dün gece çok eğlendim.
<laughs> Ne?
<laughs> Yayından bahsediyor değil mi?
Aç bakayım mı? Dün gece bir dakika.
Ben de yayınla alakalı diye açmıştım da.
Yok tamam. Ben dün gece evdeydim. Kanıtlarımda hiç sıkıntı yok. Okuyabilirsin. Korktun lan. Oku.
Ya sen okur musun? Ben okumak istemiyorum.
Ne varsa ne ayıp bir şey yazıyor, ne açık bir cümle yazıyor.
Tamam sen oku, sen oku, sen oku.
Benim diyemiyorum okuyor. Ben okumam okumuyorsa.
Dün gece çok eğlenceliydi. Bir daha ne zaman müsait olursun? Yapalım mı? Dün gece neredeydin abi?
Vallahi abicim nerede olduğumu en iyi sen biliyorsun. Gelip
Ben uyudum dün gece. Isaac'le beraber <laughs> uyuyordum.
kediyi getirin. <laughs> Ama ben dün gece <laughs> evdeydim. Vallahi evdeydim. Hadi kanıtlasın.
Hemen yazıyorum.
Gerçekten atacak fotoğrafları.
Dün gece
Benden bir tane daha var o zaman.
neredeydik ki? Abimin adına yazıyorum.
Şerefsiz bir de benim ağzımdan yazıyor.
Oltaya getireceğim onu. Bir daha ne zaman gelirsin bize aşko. Bak senin diğer...
Oltaya getireceğim onu. Bir daha ne zaman gelirsin bize aşko? Bak senin diğer...
Oğlum bu ne, ben her yerdeyim ha.
<laughs> Senin DM'in. Hatırlamıyor musun diye mesaj geldi üstten. <laughs> Delireceğim şimdi.
Müge Anlı'yı arasana. Müge Anlı'yı ara.
Yok silinmiş aklımdan yazacağım şimdi. Bir foto varsın. <laughs> Neler oluyor burada abicim?
Vallahi ben bir şey yapmadım. Şu an kanıtlamasını bekliyorum. Ben de bir yere gittiysem bileyim yani.
Konum atayım oraya gelsen. Eğleniriz. Yaptı.
Eğleniriz yazdı soğukkanlı bir şekilde.
Gerek yok canım almayayım.
Yazsana ya konuma gerek yok herkes yolunda diye. Hiç racon yok ya. Gerek yok şimdi almayayım, konuma gerek yok herkes yolunda.
Ekledim sözünü.
Göndere bas şimdi. Aa, a, a.
Aşkım kaç gündür nerelerdesin ya, uğramadın yanıma. Zaten yazdığım mesajları da silmişsin hep. Temizledin mi yani?
Hayır bir şey silmedim.
Yoksa Sıla görmesin diye mi? Bak öyle.
Hayır bir şey silmedim ya. Sıla normalde benim DM kutumu mu okuyor da ben DM'lerimi sileceğim.
Güzel kızlar bana DM atarsa arkadaşlar benim de DM'lerimi okuyabiliriz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu videoya sakın sesini çıkarma. Bu videoya 50 bin like gelirse kendi kanalımda senin DM'lerini okuyabilir miyim?
55.000 like. Tamam. Okuyabilirsin.
Söz mü? Ver elini.
Söz veriyorum. Vereyim elime.
Ben o videoda yokum değil mi?
Oğlum git git.
Sen de var.
Anlaşmanın güzelliğine bak. 60 bin like her şeyi kapatıyorum şu an.
Sen Sıla.
Şşş.
Seni çok seviyorum. O sırada o ne öyle ya? İğrenç.
Baba Sıla hakkında doğru konuşun ama yeter artık, babamdan kalma bir ilişkiden çıkarsam şimdi bir anda sıkarsam ama.
Ne oluyor burada? Ben niye hepsi bana böyle?
Ben anlamadım ha.
Neyse geçiyorum bunu arkadaşlar. Sevmeyen sevmesin. Aygün fotoğraf gönderdi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Allah çarpsın çok gerildim. Ben yokum o fotoğrafta, ben dün gece evdeydim.
Açıyorum arkadaşlar.
Fotoğraf sever.
Aa, atmış ya. Ama atmış kız.
Hangisi hangisi?
Fotoğraf atmış.
Bir tane ben de bakayım ya.
Al canım foto istemişsin yazmış ya. Allah kahretsin. Al bak, al bak, al bak.
Oğlum baksın çocuk resmi yazma.
Ne kadar iğrenç ya.
Poz yanlış. Bir daha iste bunu.
İnanamıyorum.
Benim bir alakam yok.
Ya ayıp ayıp ya. Üf. Sana hep böyle DM'ler mi geliyor abi? Ben anlamadım.
Ben genel olarak DM kutuma girmiyorum çok fazla.
Öyle mi? Aygün çok aşıyor şu an. <laughs> Ben okumak istemiyorum bunları.
Abartı şeyler mi yazıyor? Sen dün orijinalini gördün yazmış. Yukarıda Allah varsa, bu yer ve gök var ise, ineklerden süt çıkıyor ise, balıklar yüzüyor, kuşlar uçuyor ise, insanlar konuşuyor ise ben dün gece evdeydim.
Hı. Hı. Ben inanayım buna.
Oğlum sen dün gece saat 3'te bana iyi geceler deyip uyumadın bak. İyi geceler diyorum bak.
3'ten sonra ama.
Evimdeki bilgisayar için Google arama geçmişine bakın, sabah 6'da bir şeyler araştırıyordum. Evde sabah yayın yapıyordu.
Peki öyle olsun.
Twitch'te.
Devam edeyim ben be.
Yemin ederim Tokyo Drift izliyordu kanka. Dün
Abim nasıl sallıyor ama.
Vallahi evdeydim ya.
Tutturmaya çalışıyor, tutturamıyor de. Sıla bence seni çekemiyor. Ve hep kıskanıyor.
Vallahi kız kardeşim benim kahrımı bile çekiyor arkadaşlar, siz rahat olun.
Vallahi Ahmet abi, geçen buluştuğumuzda Sıla ablayı ilk getirmemişsin. O şeyleri öğrenseydi cidden çok kızar ve üzülürdü. Bir dahaki buluşmamızda yine sakın getirme, olur mu? Sen ne zaman dışarı çıkıyorsun ve insanlarla buluşuyorsun? Benim niye buna haberim olmuyor?
İnekler ot yiyorsa, balıklar suda yaşıyorsa, bitkiler fotosentez yapıyor ise, Alperen kurgu yapıyor ise, Yiğit çekim yapıyor ise, Ben senden habersiz evden çıkmadım hiç.
He. Hı. Hı. Peki, güveniyorum sana.
Vallahi yalan.
Evet, sonunda bir tane fotoğraf atan birini buldum. Selam Ahmet deyip gönderine çıkarmış. Bence beraber bir tatil.
Sen fotoğraf atan birini mi aradın özellikle? Meraklıysan fotoğraf görmeye Google'a yaz.
<laughs> Meraklıyım. Hayır, o manada değil.
O benim fotoğrafım oğlum o.
Hayır, buraya bir tane fotoğraf atmış. İlk önce ben bakacağım arkadaşlar. Sıkıntılı çıkmaz inşallah.
Oğlum bu iyice, bu geçen videoda böyle değildi. Bu iyice dominant bir şey oldu bu videoda ha.
Ama ben geriliyorum <laughs> birazcık da o yüzden. Aa, oha, bu ne?
Ben de öyle bir şey.
<laughs> Aa, bakamazsın, ay bakamam.
Hayır hayır. Çıplak mı?
<laughs> Ha, çok da değil.
Ha? Değil mi?
<laughs> Ne bu ya? Beraber tatil yaparsınız abi.
Valla bekar olsam yapardık al. <laughs> Bekar değilim abi.
Ne?
Şaka şaka. Espri matiklikler 1 lira atıyorsun. Şaka yapıyorum zaten ben normal hayatımda. Bu ara benim.
Dün gece neredeydin abi?
Evli değilim abi.
Tatile mi gideceksin?
Tatile gitmeyeceğim. Yaz bitti. Domini'ye gittik. Survivor'a gittik. İzmir'e gittik. Fatma'ya mı atıyorsun?
Evet, bir öpücük atar mısın?
Hayır öpücük öpücük atamam. Sen niye beni zor durumda bırakıyorsun? Git kendine at Fatma'ya atacaksan bir şey ya.
Bana bak, bir daha seni abim DM'lerinde görmeyeceğim. Abimle tatile falan çıkamazsın. Duyuyor musun?
Alperen çıkarmış.
Seni bir daha burada görmeyeyim.
Alperen var bizim kameraman.
Tatile de git, kendi arkadaşlarına çık, benim abimi sal.
Arkadaşımız kurgucu. Sanat eseri yaratıyor.
Tamam?
Sakin ol. Sen İnsanlara bağırmak mantıklı bir çözüm değil abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.